Geçiyoruz Yeni Şafak gazetesine. Yeni Şafak gazetesi İran'dan PKK'ya füze rampası başlığını atıyor aktaracağımız haberine. İstihbarat ve güvenlik birimleri Cevat isimli İranlı generalin PKK'nın Suriye kolu PYD'nin temsilcisi Sipan Hemo'ya 3,5 milyon dolar ve füze rampaları verdiğini tespit etti diyor haberinde. Tahran ateşkese rağmen Suriye'ye Şii milis göndermeye de devam ediyor. İran devrim muhafızları 1200 kişiyi Halep'e gönderdi. Asayip Ehlil Hak, Hareketül Nucabe ve Irak Hizbullah'ına bağlı milisler rejim kontrolündeki El Esad Askeri Akademisi'ne yerleştirildi diye bir haber Yeni Şafak ilk sayfasından görüyor bunu.